كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bir tarafta Ebu Cehil. Lakabı ne? Ebul Hakem, hikmetin babası. Mekke döneminde herkes ona danışır. Eğer o bir şeyde karar veriyorsa diyorlardı ki tamam. Ebul Hakem ne dediyse odur. Kanaat sahibi. Mekke'nin önderlerinden. Kendi kabilesinin ulusu ama müşrik ama iman sahibi değil. Allah Celle Celaluhu'nun beş para etmez. Beş para etmez. Niye? İman yok. Muğire bin Şube anlatıyor. Ben diyor Ebu Cehil'le Mekke sokaklarında gezerken Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o zamanlar iman etmediği için Muhammed diye anlatıyor. Muhammed geldi. Dedi ki Ebu Cehil'e. Dedi ki ya Ebul Hakem, dedi bana iman et. Benim dedi peygamber olduğuma şahitlik et. Gel dedi iman et kurtul. Ebu Cehil dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dedi ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sen şimdi diyorsun ki ben hak peygamberim. Sen bana iman et, ahirette benim peygamber olduğuma şahitlik et ve kurtul mu diyorsun dedi. Efendimiz dedi ki evet. Ebu Cehil, Ebu Cehil dedi ki ben Allah'a yemin ederim ki dedi sen dedi hak peygamber değilsin. Bakın kardeşim, Ebu Cehil Allah'ı biliyor. Ebu Cehil İslam'ı biliyor. Ayet var. Onlara sorsan ki gökten yağmuru kim yağdırıyor? Allah diyecekler. Bu ayet Ebu Cehil için indi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkasını dönünce dedi ki Ebu Cehil bana, Muğire bin Şube anlatıyor. Ebu Cehil bana dedi ki diyor, Allah'a yemin ederim ki diyor Muhammed peygamberdir ve İslam hak dindir. Peki Ebu Cehil neden kabul etmiyor? Kıskançlığından, kibirinden, kendine yediremediğinden. Niye? Diyor ki biz diyor Muhammed'in diyor kabilesiyle aramızda hep bir çekişme var aleyhissalatü vesselam. Onlar diyor Zemzem'in başına bir onlara geçer, biz bir geçeriz. İşte hacılara su verme meselesi var, Kabe'nin bakımı var. Hep bu meselelerde diyor biz birbirimize diyor kıyasaya yarışırız diyor. Biz onlara veririz, onlar bize verir. Ama diyor hacılara yemek yedirme meselesinde bir çetin bir yarış içine girdik. Onlar dedi ki bizde peygamber var. Ebu Cehil dedi ki o bunu dedikten sonra ben ne diyeyim, bizde peygamber var. Ben peygamberi nereden getireyim? İşte Ebu Cehil sırf bu yüzden, sırf bu yüzden iman etmedi. Bildiği halde ebedi cehenneme gitti. Ve Ebu Cehil hem cahil hem katildir. Muaz ve Muaviz radıyallahu anhuma iki tane genç sahabe.
Abdullah bin Avf olsa gerek Bedir Savaşı esnasında kendi kendine diyor ki keşke diyor sağımda bir cengaver, solumda bir cengaver olsa da bu küffarın arasında dalsam, müşrikleri kesip bitsem. Böyle düşünürken diyor sağıma baktım on dört yaşında biri, soluma baktım on beş yaşında biri. Yani dedim ki içinde yani ben bu çocuklarla ne yapacağım? Ve ben bunu içimden geçirirken o iki çocuk Muaz ve Muaviz radıyallahu anhuma bana dediler ki amcacığım Ebu Cehil kim? Dedim ki niye soruyorsunuz? Dedi ki o peygamberimize Allah Resulüne hakaret ediyormuş. Onun dedi biz kafasını kopartacağız. Bu iki çocuk. Abdurrahman bin Avf şaşırarak diyor ki yani benim düşünceme bak, çocukların söylediğine bak. Ve o sıra diyor ben Ebu Cehil'i gördüm. Dedim ki bakın çocuklar Ebu Cehil orada. Ve ikisi diyor koşarak Ebu Cehil'in üstüne atıldı. Bir tanesi atın ayaklarına, bir tanesi Ebu Cehil'in ayaklarına saldırdı. Ve o iki çocuk Ebu Cehil ağır yaraladı. Orada şehit oldular ama bu ikisi Ebu Cehil'in ağır yaralanmasına sebep olan iki genç. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Mesud'u Ebu Cehil'in öldürmek üzere onun yanına yolladı. Ve Abdullah bin Mesud Ebu Cehil'in göğsünün üstüne oturdu. Ebu Cehil yine kibirinden ödün vermeyerek dedi ki vay be beni de bir çoban mı öldürecek? Bak kibire bak. Dedi ki madem beni öldüreceksin kafamı dedi biraz göğsüme yakın yerden kes ki kafam heybetli gözüksün. Bak bir kabile reisi gibi gözüksün. Ulu biri olarak gözüksün dedi. Ölürken bile kibriyle öldü. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki benim ümmetimin firavunu yani Ebu Cehil Musa'nın Musa Aleyhisselam'ın firavundan daha beter, daha kötü. Niye? Hazreti Musa'nın firavun dedi, ölürken bile dedi, ölmeden önce son nefesinde dedi ki ben Musa'nın Rabbine iman ettim dedi. Geçerli olmasa dahi, kabul olmasa dahi ne dedi? Ben Musa'nın Rabbine iman ettim ama dedi benim dedi zamanımın firavunu iman etmedi, kibrinden öldü. Ebu Cehil'in adı. Niye Ebu Cehil oldu? Yani cehaletin babası. Cehalet. Ebul Hakemken, hikmetin babasıyken cehaletin babası oldu. Müslüman adam akıllıdır. Hadis-i şerif. Müslüman adam ölmeden önce ölüme hazırlanandır. Ölüm aniden gelecek, insanın kalbi süngere benzer. Süngere suya batır, sık ne çıkar? Su çıkar. Süte batır, sık ne çıkar? Süt çıkar. Bizim kalbimizde sünger gibidir. Azrail Aleyhisselam biz ölmeden önce gırtlağımızı sıktığı zaman o kalbimizi bir sıkacak. Eğer kalbimizde ne varsa o anda ağzımızdan o çıkacak.
Kalpte ne varsa kalbimizi sıktığında ağzımızdan o çıkacak. Sen zikir üzeri bir hayat yaşarsan, sen Allah üzeri bir hayat yaşarsan, sen peygamber üzeri bir hayat yaşarsan, Azrail Aleyhisselam senin kalbini sıktığında zaman eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyeceksin. Ama bizim bugün kafalar nerede? Apartmanda, evde, arabada, karıda, kızda, işte, parada, pulda, PlayStation'da, internet kafede. Biz son nefeste ağzımızdan ne çıkacak ya? Allah için bir kendimize gelelim ya. He? Bizim kalpte ne var ya? Allah için bu soruyu bir sorun kendinize ya. Ya kalbimiz çıfıt çarşı olmuş kardeşim ya. Pislikten geçilmiyor. Kalbimizde sadece dünya var ya. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Namaz kıl, peygambere ittiba et. Estaizu billah, bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. De ki ey Habibim, eğer onlar Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa sana tabi olsunlar. Ve Allah Celle Celaluhu onun günahlarını affeder. Yaklaşık olarak meal verdim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba olacak. Başka çaresi yok. Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmazsak sıkıntıdayız. Bu dünya hayatı bize sıkıntılı geçecek ve ahirette bize soracaklar. Dünyada ne kadar kaldın? Bir ya da iki dakika. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene peygamberlik yaptı. Bir rivayette bin dört yüz elli sene yaşadı. Soracaklar ne kadar kaldın? Bir ya da iki gün. Nuh Aleyhisselam diyor ki hanın bir kapısından girdim, öteki kapısından çıktım. bin dört yüz elli sene yaşamış bir peygamber diyor bunu. Sen altmış sene yetmiş sene yaşadın, hiçbir şey anlamadan elin bomboş gittin. Hı? Peygamber Efendimiz'e tabi olacağız. Akıllı adam peygamberine tabi olan, sünnet üzere bir hayat yaşayan adamdır. Sünnet ne için var? Bizim muhafazamız için var. Bakın hakikaten sünnette muhafaza var, kurtuluş var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bakın en basit bir şey ya. Suyu oturarak içmek, üç yudumla içmek sünnet. Bunun bilim adamları bin dört yüz sene sonra diyor ki suyu oturarak için, üç yudumla için çok sağlıklı. Ya bunu Allah Resulü bin dört yüz, bin dört yüz sene önce söylüyor ya. Sünnetlerde hayat var. Sünnetlerde kurtuluş var ya. Başka çaremiz yok. Bakın mesnun dualar var. Yapılacak faziletli ameller var. Bunların hepsi sünnet. Tuvalete girerken, tuvaletten çıkarken ne dua okuyacağını biliyor musun? Camiye girerken, camiden çıkarken ne dua okuyacağını biliyor musun? Bilmiyorsun. Adam hanımıyla birleşirken ne dua okuyacağını bilmiyor. Eûzü besmele çekmiyor. Ondan sonra çocuk besmelesi oluyor. Kardeşim o çocuk şeytanın uşağı oluyor. Bir adam sünnet üzeri bir hayat yaşamazsa, burayı iyi dinleyin arkadaşlar.
Cinler en çok yüzde doksan beş sünnet üzere hayat yaşayamayan insanlara musallat oluyor. yüzde doksan beş. Geri kalan yüzde beşte ise büyü, sihir vesaire şeylerden bulaşıyor cinler. Bakın Almanya'dan gelen bir kişi cinler musallat olmuş. Bu örneği dinleyin. Cinler musallat oluyor ve bir hocanın yanına geliyor. Diyor ki bana böyle böyle cinler musallat oldu. Bu kişi, bu hoca, bu cin musallat olan kişiyi alıp bir cinci hocanın yanına gidiyorlar. Diyorlar ki böyle böyle bir sıkıntı var. O diyor ki ne oldu diyor, yani ahval ne oldu diyor. Yani ne gibi şeyler yaşadınız diyor. Diyor ki bu cinler diyor benim abime de musallat oldu. Ama diyor abim diyor sünnet üzere bir hayat yaşayan biriydi diyor. Bak sünnetlerin faydasına bağlayacağız. Nasıl bağlayacağız? İyi dinleyin burayı. Diyor ki ben diyor misvak yapıyordum diyor. Misvak kesin diyor. Dişlerimi misvaklamaya başladım. Abim bir anda bağırdı diyor. Yapma! Ya abim diyor ehli sünnet biri diyor. Yani misvaka karşı gelen biri değil. Niye bana yapma diye bağırıyor? Yapma! Misvak sakın ağzını misvaklama. Abisi diyor ki sonra ben söylemiyorum diyor. İçimdeki söylüyor. İçine giren cin. Diyor ki ağzını misvaklama, ben rahatsız olurum. Niye? Sünnetlerde, bu ahvallerde, misvakta, sarıkta nur var, ışık var. Cinler karanlığa musallat olur. Cin misvak kullanan bir adamdan rahatsız olur. Yapma diyor. Onu rahatsız ediyor misvaklaması. Karşısındaki adamın misvaklaması bile rahatsız ediyor. Sünnetlerde nur var, ışık var. Bakın bu cinlerle alakalı kendine cin musallat olan kişi eğer hayatında sünnetler yoksa acilen sünnet üzeri bir hayat yaşaması lazım. Sünnetlerde fazilet var. Ne var? Sünnet, bak en basit sünnetten bahsediyorum sana. Basit derken amel olarak basit. Misvakla kılınan iki rekat namaz, yani bir adam namaza kılmadan önce dişlerini misvaklasa, o kişi iki rekat namaz kılsa o kişiye yetmiş rekat namaz kılmış gibi sevap yazılır. Misvakla kılınan iki rekat namaz, misvaksız kılınan yetmiş rekat namazdan eftaldir.